Hollywood perfect. Hollywood perfect.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün havada 2Q nasıl atılır onu göstereceğim size. Double Q nasıl atılır onu öğreteceğim. Normalde URF varken URF'ta yapması kolay. Yani %80 bekleme süresi varken URF'ta yapılıyor normalde. Yani normal oyunda yapılmıyordu doğal olarak, %80 bekleme süresi gerektiği için sadece URF'ta yapılıyordu. Şimdi normal oyunda da yapılıyor. Öncelikle hani yetenek hızı itemleri kasmamız gerekiyor. Yetenek hızı önceden bekleme süresi %45'i geçemiyordu önceden bildiğiniz gibi. Şimdi bekleme süresi ne kadar yetenek hızı alırsanız o kadar artıyor. %45'i geçebiliyor. O yüzden normal oyunda da yapılabilmeye başladı artık. Nasıl yapılır? Ne çıkılır? Ne alınır? Onlardan bahsedeceğim biraz. Öncelikle bir double Q nedir? Ondan bahsedelim. Double Q adama Q attıktan sonra totem W yapıp ikinci Q'ya giderken havada bir Q daha spamlayıp atmaktır. Öncelikle bir videoya geçelim. Videodan bir inceleyelim. Görelim neymiş ne değilmiş. Ondan sonra yaparak burada kendim yaparak göstereceğim size. Siz buyurun videoya geçelim. Şimdi bu double Q meselesini video üzerinde bir inceleyelim. Ondan sonra tekrar anlatarak bir daha göstereceğim. Önce izleyelim videoyu. Bakın olanları gördünüz. Başa alıyorum. Durdura durdura anlatacağım. Q'yu attım. Q'yu attıktan sonra ikinci Q'yu atmak için biraz zaman geçmesi gerekiyor. İkinci Q'yu ne kadar geç atarsam tekrar Q'm o kadar erken gelecek. Bekliyorum. Hala bekliyorum Q üstünde. Totem W Q yapıyorum. Totem W Q yaparken Q'ya giderken son olarak bir kez daha Q'ya basıyorum. Arkadan bir Q geliyor bakın. Q inerken R'ye basıyorum. Adama one shot kombosu atmış oluyoruz. Bu şekilde. URF'ta bu şekilde yapılabiliyordu. Şimdi normal oyunda da yapılabiliyor yeni itemlerle. Normal oyunda da nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bakın Totem W yaparken animasyon iptali yapıyorum. Totem W zaten Lee Sin'in animasyon iptali dedik. Toteme daha varmadan char. Bakın daha char toteme varmadan toteme ulaşmıyor. Q'ye, ikinci Q'ye gidiyorum üstündeki. Havada bir Q daha basıyorum. Şuradan bir Q geliyor. Bu şekilde komboluyoruz.
Şimdi antrenman moduna geçelim. Bunu bir de orada göstereyim normal şekilde. Son olarak izleyelim. Tamamdır. Bunu oyun içinde nasıl yapıyoruz biz? Şu an bekleme süreleri açık. Sanki Urf'taymışım gibi şu anda. Nasıl yapılıyor ondan bahsedeceğim. Q'yu attım rakibe. Bekliyorum. Altında Q'nun ikinci Q doluyor. Bak. Q'ya basıp hemen Q'ya gidersem 7. saniyeden başlıyor. Bakın bekleme süresini kapatalım. Q attım. Q'ya gittim. 7. saniyeden başlıyor. Tekrar Q'mun gelmesine. Ama şöyle bir şey yaparsak Q'yu attım. Beklerken bu ikinci Q'nun tekrar geliş süresi bak 5 saniye. Ne kadar çok beklersem bekleme süresi o kadar düşer. İkinci Q'ya gitmek için ne kadar çok beklersem bak son anda gittim 4 saniye. 4 saniye kaldı. Neyse bekleme süresini açtık. Şu anda normalde Urf'ta nasıl yapılıyor onu göstereceğim. O itemin falan yok. Bekleme süresinde sınırını açtık buradan. Tekrar bekleme süresi gelip duracak. Biz normalde nasıl yapılır ondan bahsedeceğim biraz. Şimdi yapmam gereken birinci Q'yu attıktan sonra şu circle var ya, dışına çıkacağız bu circle'ın. Q'yu attıktan sonra ikinci çember şöyle bir Lee Sin'in Q range çemberinin dışına çıkıp tekrardan ikinci Q'yu basmadan önce şu etrafında dönen sarı ok var ya, bu sarı yılan gibi şey döndüğünde sona doğru gelirken totem W yapıp tekrardan Q spamlayacağım. Yani totem W Q yapıp bir kere daha Q'ya basacağım. Yaparak göstereyim. Q'yu attım, biraz çemberden çıktım. Bekliyorum son ana kadar. Totem W yaptım. Q attım. Bir kere daha Q attım. İkili Q atmış oldum. Bu Urf'ta yapılış şekli. Bunu bir de normal itemler, normal oyunda item alarak yapış şeklini göstereceğim. Bunun farklı yapış stilleri var. Bekleyip Q bekledikten sonra full combo atıp havada tekrar Q atma meselesi veya rakibi şu şekilde havada atıp tekrar Q atma mesela, bunlar ekstra, bunlara geçmeye gerek yok. Normal Q atışını bilseniz yeter. Sonra gerekirse onları da öğretiriz. Şimdi bizim normal, benim ölümsüzlük buydu size önerdiğim. Bu building bir iki item eksiğini çıkığını göstereceğim şimdi. Bunu aldım, bunu aldım. %20 zaten bunlar 20'şer yetenek hızı veriyor. Ayakkabımız İonya çizmesi. Buradan farklı olarak şuna tıklıyoruz. Bekleme süresi az olan kara baltamızı çekiyoruz buradan. Zaun'un zincir kılıcı, bir de Saralı'nın gazabı dediğim benim şu itemi alıyoruz. Burada 135 yetenek hızı, %37 bekleme süresi oluştu. Şuraya geçelim. Bekleme süresini kaldıracağım. Bekleme süresini kaldırmış halimle bir şu an bak bekleme süresi yok. Q attım. 3 saniye sonra geliyor. Ultim 25 saniye sonra geliyor. 18 level'im full up'ında skill'lerim. Q attım. Bekliyorum aynı stil.
Gördünüz. Normal oyunda kesinlikle işe yarar. Aynı hareketi yaptım. Normal oyunda yaptığım gibi Q'yu atıyorum, circle'ın dışına çıkıp totem W Q tekrar Q yapıyorum. Komboyu zaten ben ekrana yazacağım nasıl yapıldığını. Bunu bir de enerji yetiyor mu diye ölçmek için şunları kapatıp hepsini kapatıp da yapalım. Q attık. Circle'ın dışındayız. Bekliyoruz. Son anda bir Q daha attık. Rakip de tabi o ara yürüyeceği için ikinci Q daha rahat gözükecektir. Sizin totem W açınıza göre ikinci Q'nun görünüşü daha net olacaktır yani. Enerjim fullensin bir. Şimdi her şey kapalı, normal oyuna girmiş gibi. Q atacağım. Circle'ın biraz dışına çıkacağım. Totem W Q tekrardan son olarak Q atacağım. Şöyle bir full combo'yu deneyelim. Bekledim. Normal oyunda da yapılabiliyor. Enerji yetiyor yani. Onu denemiş oldum şu anda. Rakibe Q attım. Bekliyorum altındaki şey de olsun diye. Totem W Q R Q yaptım son anda. Yani bu normal oyunda da yapılabilir bir combo haline gelmiş oldu. Bu şekilde yapıyoruz normalde. Lee Sin'de daha önce de bahsetmiştim. Totem W özelliği animasyon iptali işine yarıyor. Şimdi havada Q atabilmek için en önemli ayrıntı karakterin toteme dokunmaması lazım yani. Ben böyle yaptım. Totem W yaptım, böyle yaptım. İstediğim kadar Q spamlayayım, E spamlayayım, R atam hiçbir işe yaramaz. Şunları tekrar kapatalım. Yani demek istediğim, beklediğinizin bile hiçbir şeye faydası olmaz. Yani ikinci Q'yu bekliyoruz ya altında, hiçbir faydası olmaz. Adama Q attım. Circle'dan çıktım. Son anda totem W Q attım. Tekrardan havada ikinci Q'yu atmış oldu. Ama bunu şu şekilde yaparsam, Q attım, totem W'ye vardı. Havada ne kadar Q spamlarsanız spamlan yani hiçbir işe yaramaz. Q attıktan sonra ne kadar beklerseniz bekleyin. Totem W'de beklerse karakter buraya ulaşırsa karakter ağır çekimde bunları tekrar göstereceğim. Karakter toteme ulaşır da beklerse sonra Q atarsanız havada ne Q atılır ne E ne R atılır. Önemli olan burada karakterin Q attıktan sonra hiç beklemeden şuradan yani o mesafe kapanmadan tekrardan Q'ya geçmesi lazım. Yani drift atıyor gibi karakterin oradan geçmesi lazım. Şu şekilde gördüğünüz yani totem W ile milimetrik mesafeyle ayrılmam lazım totemden.
Normal oyunda da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Son olarak bir kere daha yapalım. Bekliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra kombonuzu zaten çıkartırsınız. Şimdi late game'deyiz. Şu kuklalardan bir kurtulalım. Alan açılsın bize. Aa, bekleme süresi açık. Şu kuklalardan bir kurtulalım, bize alan açılsın. Bir tane kukla lazım bize. Sen de git. Şimdi normal oyundayız. Dakika 25'lerde full temizleyelim. Dakika kaç olursa olsun. Enerji yetecek mi? İşte bekleme süresi yetecek mi? Onu çözmeye çalışıyorum burada. Q atıyorum. Bekliyorum altındaki şey de olsun diye. Havada tekrardan Q atmayı deniyorum. Oluyor. Enerji de yetiyor. Bunu test etmek istedim. Elin başında bekleme süresi açıkken yapmıştık. Demek ki normal oyunda da böyle bir combo yapılabilecek. Onu test etmiş olduk. Bekleme sürelerini tekrar açtım. Q attım, bekliyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar combo. Tabi bu bir işe yarar mı yaramaz mı orası tartışılır. <laughs> Bu denenir mi denenmez mi normal oyunda bilmiyorum ama normal olarak bizim Q attığımız şekli denenir. Yani circle'dan çıkıp biraz daha bekleyip şu şekilde 2 Q atmayı deneyebiliriz. Bekleme süresi kapalı. Bu böyle bir öğretici video olsun arkadaşlar. Başka öğretici videolar da gelecek. Videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşabilelim. Günden güne büyüyoruz zaten 3K olduk. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。